Kuzenler Yazılım'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P H P ders bire geçiyoruz. Ee, echo komutumuzu ve e, değişken yapmayı öğreneceğiz. Değişken nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz. Herhangi bir sunucunuz varsa gidin. Ben sonradan bunları göstereceğim ileriki videolarımızda. Bir sonraki videomuzda gösterebiliriz. Girelim. Ben sunucum XAMPP sunucum. Buna girdik. Htdocs klasörüne kaydederiz XAMPP'da. AppServ'de W W W klasörüne kaydedersiniz. Şimdi, e, ben burada bir klasör açmak istiyorum. Klasörümüzü açalım. E, ismine de P H P denemeler diyelim. Siz istediğinizi de verebilirsiniz. Ben bunu daha uygun görüyorum. Evet. Şimdi buraya deneme P H P adlı bir dosya açalım. Localhost diye bir şey var. Onu da çağırmayı öğreteceğim. Detaylı öğreneceğiz P H P'yi. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Localhost klasör adı. Şöyle kısaca bir not defterinden yazalım. Not defterimize girelim. Localhost böyle yazdık. Varsa diyor. Ben buraya örnek veriyorum sadece. Varsa klasör adı. Klasör adı dosya adı. Şöyle de kullanabiliriz. Localhost ee, buraya şöyle de diyebiliriz. Dosya adı. Öyle de diyebiliriz. Olması da iyi olur. Biz şöyle çağıracağız ama. Bizim klasörümüz var. Ee, buraya ne diyecektik? Burada bir dosyamız oluştu. Girelim. Ee, P H P'mizi böyle açacağız. H T M L tagında olduğu gibi. Böyle bir açarız. Soru işareti koyarız. P H P yazarız. Yaklaştırayım. Evet, açalım.
Girelim buraya. Notepad'le açalım. Evet. Detaylı görebilirim. P H P dosyası H T M L tagının olduğu gibi böyle açılır. Soru işareti P H P yazılır. Alta tekrar soru işareti, kapatma işareti. Ama burada H T M L'deki gibi bu yok. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar yorum satırımız böyle. Bu arada yorum satırlarını böyle yazabiliriz. Tek açıklamalı yorum satırlarını. P H P'de değişkenler ve echo komutu. Bunu yazdık. Şimdi arkadaşlar değişken şöyle bir açıklayalım. Dolar. Dolar işareti koyarız. Dolar ve değişken adı. Dolar ve değişken. Böyle yaparız. Şunu bir yorum satırını alalım. Değişken adı istediğimiz olabilir. Örneğin istediğimiz değişken adı. Böyle yapacağız. P H P tagımızı şöyle açıyoruz. Açtık. Başlayalım. Dolar işaretini koyduk. Alt G R ve dört tuşuna basarak dolar işaretini koyduk. Buraya değişken ismimiz deneme olsun. İsmi yazdık. Ve e, bir şeye eşittir demek için eşittir işaretimizi koyduk. Ve buraya merhaba yazdık. Arkadaşlar bir de e, değişkenlerin ve bir P H P'de bir şeyin bir kodu bitirdiğimiz zaman noktalı virgül koyarız. Bir komutu ekrana yazdırmak için echo koyarız. E, bu hatalı bir şeydir. Böyle, böyle deneme yazsak hatalı olur. Değişkenlerde o, e, tırnak kullanılmaz. Tırnak mesela değişkensiz bir şeyde kullanılabilir. H T M L komutu da kullanabiliriz. Onu ileriki derslerde göstereceğim. Noktalı virgülümüzü koyduk sonuna. Bu kadar. Açalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yazdı. Buraya ben e, H bir ile de yazabilirim. Gerçi derslerimizde göreceğiz demiştik ama şimdi bir göstereyim dedim. H T M L komutları da bu arada tırnak içinde yazılmak zorundadır. Bu hatalı olur. Bunu silelim. Dediğim gibi yani değişkenlerde bu tırnağı kullanmayız. Değişkensiz bir ifade yazıyorsak, kendi bir ifademizi yazıyorsak böyle yaparız. Ve açalım. Görmüş olduğunuz gibi büyüttü. Fakat şöyle bir esas daha var. Buraya örneğin H T M L'i direkt yazabilirim. Çünkü P H P'nin içinde değil dışında. Böyle yapabiliriz. Arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Bunları da yaptık. Dosyamızı kaydettik. Arkadaşlar bizi takipte kalmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolar için hoşça kalın.